Hepinize merhaba arkadaşlar bugün.
Ben de kafa atacağım. Enes Batur'a döndük.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> evet.
Enes Batur'a döndük. <laughs> Şınav çek.
Bugün şınav challenge yapacağız arkadaşlar. Arkadaşım yanımda Barbaros var yine.
Biz kaç tane video attık sence?
Bir 10 tane atmışız.
<laughs> Neyse.
Hadi ilk önce ben başlayayım.
Ben başlayayım.
Tamam, ilk önce Barbaros başlıyor.
Ver bakalım cihazı bana.
Bekle bekle bekle. Sen sınav pozisyonu al, ben koyarım.
Tamam. Bak ben seni geçerim kanka. Koy yere.
Göreceğiz kanka.
Koy yere cihazı.
Tamam.
Sen çekil bakayım. Kaç çekmem gerekiyor?
Düzgün.
Kaç çekmem gerekiyor?
Popo azıcık aşağı.
Ya oğlum sen beni bırak, sal beni bir ya. Kaç çekmem gerek?
İstediğin kadar çekebildiğin kadar.
Çekebildiğim kadar olmaz, bir sayı ver. Aşırı uçuk bir şey olmasın ha sakın. Sayı ver bana.
25 olur mu?
Hadi 20 yapayım. 1, 2, 3, 4. Şimdiden kolum acıdı ha. O kadar uzun süredir yapmıyorum ki. 5. Durabilir miyim 2 dakika? Yani birkaç saniye durma hakkım var mı?
Hayır, başlayınca devam etmem lazım. Tamam. Şimdi sayılmıyor.
5 sayıda bir duralım ya. Öbür türlü çok kolumuz ağrır.
Tamam hadi o zaman. 3 3 2 1.
Şimdi 10'da devam ediyorum.
Tamam.
6, 7, 8, 9, 10. Şimdi mola. Of, kemiklerim kıtladı.
Alkışlı mı çeksem ben ya? Yok.
Kesin çekersin. Şimdi tekrar devam ediyorum. 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Uf. Uf, elimi öyle bir kıtlatıyorum ki. Sesim de gitmiyor oraya ama.
Şimdi sıra bende.
Böyle kanka 5 tane daha çekmem gerekiyormuş. 1. Anam babam ayaklarım kaydı. 2, 3, 4, 5. Ah.
Tamam hadi.
Ay, çok kötü oldu. Bravo kapısı.
Hadi geç.
Şimdi koy kamerayı.
Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Ya da istersen ben koyayım senin yerine.
Yok yok, teşekkür ederim. Ben nasıl koyacağım?
Koysana oğlum şuraya. Kamera. Koy bakalım kaç tane? 20 tane gene. 5 tane de mola verme hakkın var.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Aynen. Ama biraz daha eğilmen lazım biliyorsun değil mi? Kanka nasıl yaptın sen lan? Anam babam.
Ben tek de yaparım abi. Abi ben tek de yaparım.
Vurma yere. Oğlum saat gece 2, vurma yere.
Anam kaslarım acıyor. Kaslarım acıyor.
Arkadaşlar böyle çok...
Arkadaşlar kaslarım yırtıldı galiba.
Mehmet Efe kendine gel, kameraya kafa at.
Aa taş.
Ben de açacağım.
Gerçek atmamış. Gidecekler.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Az sonra Brawl Stars videosu gelecek ya.
Neyse arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Niye nasıl kıstırdım? Hadi bay bay.